Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey bizleri varlığa erdiren, var olmadaki sonsuz zevki gönüllerimize duyuran güzeller güzeli Rabbimiz, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Kainatın iftihar tablosu Peygamber Efendimiz'e sonsuz salatu selam olsun. Ya Rabbel Alemin, başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere bütün peygamberan-ı izamın hürmetine, başta Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam ve Azrail aleyhisselam olmak üzere bütün melaike-i kiramın hürmetine, başta ismi azamın olmak üzere bütün güzel isimlerinin hürmetine, başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere bütün güzel kelamların ve mübarek kitapların hürmetine, başta Arş-ı Âlâ olmak üzere Kabe-i Muazzam'ın ve bütün mübarek makamların hürmetine, ufkumuzda tüllenen şu mübarek gecede bir kere daha dergâh-ı ilahinin önünde el açıp yalvarıyoruz. Ne olur dualarımızı kabul buyur. Ya İlahel Alemin, bize verdiğin isteme duygusu ve istenenleri vereceğin inancıyla rahmetinin vüs'ati genişliğindeki kapına dayanıyor, şu mübarek gecede bir kere daha halimizi arz etmek istiyoruz. Halimiz sana ayan, söyleyeceklerimiz bildiklerinin bir kısmını beyan. Dualarımızdan beklentimiz bizleri kıvrım kıvrım kıvrandıran dertlerimize derman. İcabet buyur ey Rahim-u Rahman. Ey çaresizler çaresi, senin dualara ihtiyacın yoktur ama bizim ona ihtiyacımız hissettiklerimizden de çoktur. Bütün dileklerimizi kabul buyur ve bunları kabulünü vicdanlarımıza duyur. Zihinlerimizi ve kalplerimizi iman ve itminanla doyur. Ya Rab, önümüzdeki şu upuzun hayat yolculuğunda bizi kendi idrak ve ihsaslarımızın darlığıyla baş başa bırakma. Akıllarımızı inhiraf ve sürçmelerden, nefislerimizi cismaniliğin baskılarından, gönüllerimizi de heva ve heveslerin öldürücü oklarından siyanet eyle. Kapının kullarını ilimde kibir ve gururdan, ibadette riya ve gafletten ve duygularına renk kattıran ülfetten koru. Senin yolunda yürüyor gibi görünüp senden uzaklaşmak, sana yakın olduğunu düşünüp senden ayrı yaşamak, hep rızadan söz edip gazap arkasından koşmak ne acıdır. Sen bizleri kazanç yolu sanılan bu tür haybet vadilerinde ömür tüketmekten muhafaza buyur ya Rabbi. Ey günahları bağışlayan, şu mübarek gece hürmetine bizleri bağışla. Öyle bir dünyada hayata gözlerimizi açtık ve öyle bir alemde yaşıyoruz ki önümüzde tuzak, arkamızda tuzak, uğrayıp geçtiğimiz her yerde nefis, şeytan ve aynı takımdan binlerce ifrit ağını germiş av bekliyor.
İnayetine ihtiyacımız açık, çaresizliğimiz her halimizden belli. Bizleri yara bere almadan hedefe ancak sen ulaştırabilir ve bugüne kadar elli defa çatlamış, kırılmış ruh dünyamızı da ancak sen tamir edebilirsin. İçimizi sana döküyor, kusurlarımızı sana açıyor ve bize yeniden insan olma yollarını göstermeni diliyoruz ya Rabbi. Ey kendisine yükselen elleri boş çevirmeyen, bir süre ayrı düştükten sonra dönüp sana gelenleri kovmayacağını vaat ediyorsun. Sana yönelenlere hep gelin, gelin diyorsun. Ey Rab, böyle emekleye emekleye sürünmeyi de gelmek kabul edeceksen, müsaade buyur, biz de geldik diyelim. Geldik ve sana yolların amansızlığını, nefis, şeytan ve hevanın imansızlığını, bizim de dermansızlığımızı şikayet ediyoruz. Bilhassa her zaman hatalara açık duran, günahlara meyyal bulunan ve ululuğuna karşı hep saygısız davranan serkeş nefsimizi sana şikayet ediyoruz. Sen bizleri nefsin ve şeytanın şerrinden muhafaza buyur ya Rabbi. Bizleri büyük küçük hatalardan, günahlardan ve emirlerine karşı isyan kokan tavır ve davranışlardan arındır. Ya Rabbi, lisanlarımızı yalandan, gıybetten, senin sevmediğin, hoşnut olmadığın bütün kirli sözlerden temizle. Kalplerimizi gösterişten ve ikiyüzlülükten muhafaza buyur. Her hal ve tavrımızı rızan istikametinde eyle. Niyetlerimizi ihlaslı kıl ve bize lütfettiğin bütün şeylerde de bereket ihsan eyle ya Rabbi. Ey talihsizlerin sığınağı, ey acizlerin güç kaynağı, ey dertlilerin tabibi ve ey yolda kalmışların yol göstereni! Şu anda duygularımız derbeder, davranışlarımız ahenksiz, ruhlarımız kirli, ayaklarımız titrek, ellerimiz mefluç, çoğumuz itibariyle ümitlerimiz sarsık, havalar bozbulanık. İşte böyle bir dağınıklık içinde sana geldik. Böyle gelenlerin ilki değiliz, sonuncusu da olmayacağız. Rahmetin bu garip pişmanların ümit kapısı, bizler de bu kapının önündeki liyakatsiz dilenciler. Şimdiye kadar gelip senin kapında ihtiyaç izhar edenlerden boş dönen hiç olmamış, hiçbir kaçkın ve pişman da o kapıdan kovulmamıştır. O kapı senin kapın, onun başkalarından farkı da her gelene affındır. Biz de bu mübarek geceyi fırsat bilerek senin kapına geldik. Senden rahmet ve merhamet dileniyoruz. Bizleri affeyle ve sana inanmış kullar olarak yanına al. Ey her duada bulunana icabet eden ululuk tahtının sultanı!
Şu mübarek gecede binler, yüz binler senin karşında divan durarak ellerimizi sana açıyor ve külliyet kesbetmiş niyaz edalı soluklarımızla kullarına her zaman açık bulunan, hiç olmazsa aralık duran rahmet desenli kapının tokmağına inleyerek dokunuyor ve biz geldik diyoruz. Herkesi ve her şeyi görüp gözettiğine, her sese ve herkese merhamet ettiğine gönülden inanarak kaçkınlığımızı muvakkat dahi olsa görmüyor, günahlarımızı af çağlayanlarının içinde tasavvur ediyor, hatalarımıza ve kusurlarımıza değil, senin affu safhına bakıyor ve ümitlerimizi ona bağlıyoruz. En iyisimiz sen isen, çevrenin vahşetinden bize ne? Sen bizimle olduktan sonra ne ifade eder ki? Sen her şeyin biricik hakimisin ve hükmünü engelleyecek hiçbir güç de yoktur. Sen saltanat dairen içinde en küçük şeyleri görür, en cılız sesleri işitir, hiçbir şeyi ve hiçbir kimseyi cevapsız bırakmazsın. Ey yüceler yücesi! Sen biliyorsun, biz de bunun farkındayız. Ömrümüzün hasenat kefesi pek zayıf. Amellerimizde bir ihlas bezginliği içindeyiz. Çoğumuz gafil, bedbin, dünsüz, yarınsız, sefil birer halzade gibi dünyayla iç içeyiz. Her halimizde alayış, gösteriş, köpük köpük heva ve heves, sürekli zevkü sefaya, makama, mansıba, şöhrete, şana ve dünyevi hülyalara oynuyoruz. Gece ve gündüz gibi iki yüzlü yaşıyoruz. Ak görünüyor, kapkara davranıyoruz. Bütün bunlara rağmen ey Rab, bizi bize bırakmaman en büyük dileğimiz. Kendimiz edip kendimiz bulsak da senin rahmetin hak ettiğimiz şeylere bile lütuflar bahşedecek genişlikte. Sen bizlere lütfunla muamelede bulun ya Rabbi. Bizi bu perişaniyetten kurtar. Bizlere lütfettiğin her türlü latife ve uzvumuzu, zihnimizi ve kalbimizi yaratılış gayesiyle kullanmamıza yardım et. Ey bütün dualara icabet eden, dua edenlere cevap veren sen, ızdırapları dindirip ihtiyaçları gideren sen, devrilenleri kaldırıp doğrultan sen, çatlayıp kırılanları sarıp sarmalayıp tedavi eden de sensin. Senden ayrı kalışımız ruhumuza renk kattırdı. Nefsanilik ve gaflet ibadetlerimizin mana ve özünü alıp götürdü. Samimiyetsizlik dualarımızın kolunu kanadını kırdı. Sinelerimiz bomboş, düşüncelerimiz tutarsız, kalbi ve ruhi hastalıklarımız bizi yere sermek üzere. Var eden sensin, yok eden de sen. Uzak tutan sensin, yaklaştıran da sen. Sen bizi biz etmeseydin, biz bu duyduklarımızı duyamaz ve bize imanın neşesini tattırmasaydın, şu söylediklerimizi mırıldanamazdık. Verdiklerin vereceklerinin referansı, diliyor ve dileniyoruz. Bize yakınlığını duyur ve benliğimizde sana karşı yaklaşma heyecanları uyar.
Ey Rab, elimizden tut, dostlarının yüzüne baktığın gibi bize de rahmetinle teveccühte bulun. İç dünyamızı varlığının ziyasıyla nurlandır ve bizi sensizliğin zulmetlerinden, zindanlarından halas eyle. Halas eyle ve eşiğine baş koymuş kapının şu sadık kullarını yalnız bırakma. Senden kalplerimize ışık, iradelerimize güç, düşüncelerimize istikamet, niyetlerimize de hulus istiyoruz. Bizleri iç dünyamızla yeniden inşa ederek ruhlarımıza ahseni takvim sırrını duyur. Ey affı tecziyesinin önünde rahmet tahtının sultanı! Bu mukaddes gecede bizleri de bağışla. Sana karşı mahcubiyet duysak da tekrar tekrar işlediğimiz günahlarımızdan bizleri arındır. Bizleri kendine kul kabul et ve istikamet üzere yaşamayı nasip et. Ey yüceler yücesi! Efendimiz Hazreti Muhammed'e, mualla aile efradına ve bütün ashab-ı güzinine salatu selam ederek bunları senden dileniyoruz. Dualarımızı kabul buyur ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.